Efendim merhabalar. Ahmet Emre ben. NLP Master Kampı için Ağva'dayız. Heybem'de yer açmıştım burası için. Açtığım yerden aslında çok daha fazla yerim varmış. Onları fark ettim. Fark ettim diyorum. Geliş niyetim fark etmekti. Buradan aldıklarım bana yine kendimde birçok şeyi fark ettirdi. Sorularıma cevap buldum. Artık soruda kalmaya geri dönebilirim. Bütün teknikler çok iyiydi. Hepsi yüz yüzeydi. Online'da zorlanacağımız, hiçbir yerde de kolaylıkla bulamayacağımız tekniklerdi. Practitioner'dan sonra Master olmuştum. Master eğitiminden de sonra Practitioner ve Master NLP'nin ne olduğu aslında bende oturmuştu. Şimdi bu kampla da bir bütün olarak çerçevelemiş olduk aslında her şeyi. Şifa kendimden başlayacak. Bunun farkındayım. O yoldayım zaten. Önce kendime, sonra çevreme inşallah şifa dağıtabilirim. Hocalarıma çok teşekkür ediyorum. Bu videoyu çeken Faruk, iyi ki varsın. Teşekkür ediyorum.
Merhabalar, ben Sıla Çaputlu Geçmez. İlk defa bir NLP kampına katılıyorum. Bu ReCode NLP kampı bana çok fazla farkındalık getirdi. Daha master eğitimini almış olmamama rağmen master tekniklerini görmüş oldum ve bu teknikleri yapabileceğimi burada gerçekten gördüm, hatta deneyimledim. Eğitmenlerimiz çok iyi. Bize fazla fazla, ne kadar fazla eğitim, ne kadar fazla teknik öğretebiliriz diye bu 3 gün boyunca birbirleriyle yarıştılar desem yeridir. O yüzden onlara çok çok teşekkür ediyorum. NLP eğitimlerini bence kesinlikle herkes almalı ve bir NLP kampına en azından katılmalı diye düşünüyorum. Ve gördüğünüz gibi yeşillikler arasında gayet güzel bir yerde Ağva'daydık. O yüzden hem eğlence hem bilgi hem duygusal, bolca da keyifle buradan evimize gidiyoruz. Çok teşekkür ediyorum. Tekrardan başka bir kampta görüşmek üzere diyorum.
Duygularla hareket edersen mantığınla bedel ödersin. Benim için çok anlamlı bir cümle. Bu kamptan aldığım en değerli bilgi. Aslında hepimiz biliyoruz bunu ama hayatımızda maalesef uygulayamıyoruz. Akıl, duygu ve beden. Bu üçleme, bu piramit hepimiz için o kadar değerli ki hem kurduğumuz ilişkilerde hem partner seçiminde ve bunu doğru konumlandırabilirsek, aradaki detayları doğru bilebilirsek aslında hayatımız çok daha farklı, çok daha güzel olabilir ve seçimlerimiz, özellikle partner seçimlerimiz çok daha doğru olabilir.
Bugün ReCode kampımızın son günü sevgili Burak Fidaner ve Elif Oktav hocamızın eşliğinde, önderliğinde bu kampı gerçekleştirdik. Yine dolu dolu bilgilerle ayrılıyorum <laughs> Elif hocamızın kampından ama bu sefer tabii farklı olarak Burak Fidaner hocamızla tanıştım. Harika birisi, harika bir eğitmen. O kadar tatlı anlatıyor ki tane tane, yani bilgiyi size anlatırken aynı zamanda da aktarıyor. Sadece tabii NLP'nin diğer kamplardan farkı şu, biraz ağır geçebiliyor. Özellikle seanslarda, demo seans da değil bu arada. Çünkü üzerinizde birebir yaşıyorsunuz o seansı. EMDR tekniği mesela çok güzeldi. Bu teknikleri hem size öğretiyor hem de ardından bunu uygulamanızı istiyor. Genelde tabii kampa katılan arkadaşlarla birlikte bu teknikleri uygulayabilme şansına sahip oldum diyebilirim. Tekrardan emeği geçen herkese ve sevgili katılımcı arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. İyi ki bu bilgileri bize öğrettiniz diyorum.
Herkese merhabalar. Bugün NLP ReCode kampındaydık. 3 gün boyunca burada dolu dolu bir kamp geçirdik. NLP teknikleri gördük. Aynı zamanda arkadaşlarla birbirimize geri bildirimde bulunma şansımız oldu. Benim için farkındalık dolu bir kamp oldu. Buraya ilk geldiğim gün EB'mi doldurup gitmekten bahsediyordum. Çok şükür bunu dolu dolu yaptım. Ne mutlu buradayım. Burada olan bütün arkadaşlarıma, bize eğitim veren Burak hocama, Elif hocama, bu kampa vesile olup buraya gelemeyen Cansu arkadaşımıza teşekkür ederim. İyi ki varsınız.
Merhabalar, ben NLP kampına Kanada'dan geldim. Daha önce NLP Master ve mentörlük eğitimi aldıktan sonra kendimi daha geliştirmek adına Kanada'dan buraya geldim. Kamp içinde hem bilgilendim hem şifalandım hem de kendime kattığım çok güzel arkadaşlıklar oldu. Bunun dışında en sevdiğim tekniklerden biri de Double Timeline tekniği oldu. Bütün danışanlarımda rahatlıkla kullanabileceğim ve çok hızlı çözüm elde edebileceğim bir teknik olduğunu düşünüyorum. Bir sonraki kampta görüşmek üzere.
Merhabalar, ben Umut Vural. Bir NLP kampını daha bitirdik. Benim NLP ile tanışma sürecim aslında güzel bir hikayeyle başlıyor. Ben normalde bir kaza geçirdim ve kaza geçirdiğim zaman arkadaşlarıma söylediğim şey şuydu. Ha, görüşürüz demiştim ve gülerek söylemiştim. O kadar gitmeye hazırdım. Beni bir şekilde sistem NLP ile ilgilenen bir kampla, hani Elif'le tanıştırdı. Ve oraya girdiğimde NLP hakkında hiçbir şey bilmiyordum. Ama oradaki dostluğu çok sevdim. Oradaki arkadaşlarla olmaktan çok keyif verici bir deneyim yaşadım. Ve bundan sonra da NLP ile tanıştım. Ama bu yolculuk benim için çok kıymetliydi. Bütün hayatımı yeniden değiştiren bir yaratım sürecine sokan bir deneyim oldu benim için.
NLP bana göre hala bir sihirbazlık. Şöyle bir şey düşünüyorum. Biz bedeni düşünce, duygu ve davranış olarak ayırıyoruz. Ben bir şey düşünüyorum, bir şey hissediyorum ve bedenim buna tepki veriyor. Ben NLP'nin gücünün, bu var olan durumu değiştirme gücünü tattıktan sonra herkese bunu tavsiye ediyorum ve bu kamp benim için aslında NLP yolculuğumdaki bir basamaktı ve bu basamakta bu ilk yolculuğuma rehberlik yapan Elif Hoca ve Burak Hoca'ya çok teşekkür ediyorum. Ve bu kampta bana öğrettikleri tekniklerle hayatımda kattıkları için ve insanlara da bu konuda ilham olabildikleri için ayrıca yaptıklarını çok değerli buluyorum. Teşekkür ediyorum. Buradakilere, arkadaşlarıma da bunu paylaştıkları için de ayrıca minnettarım. Sağ olun.
Bu kampta NLP Practitioner ve NLP Master'ın üzerine eklediğimiz tekniklerin özellikle benim danışmanlık verdiğim alanlarda çok büyük fayda sağlayacağını gördüm ve öğrenmiş oldum. Çok farklı ve güzel teknikler var. İnsanı anlamak, insan duygularıyla bunların üzerine gidebilmek çok önemli. Bunu tabii ki de önce kendimiz için yaptık. Bu kampta bireysel olarak da çok büyük çıkarımlar yaptık. Çok büyük farkındalıklar yaşadık. Her yeniden doğum acıyla gerçekleşir dedik, kabul ettik. Umarım bundan sonra da hem kendimize hem de herkese bu şifayı vermeye devam edebiliriz.
Merhaba, ben Burak Fidaner. NLP Trainer olarak NLP ReCode kampımızda kampa katılımcılarla Denge mi Döngü mü adlı çalışmalar yaptık. Her birimizin döngülerinin nasıl kırılacağı, bu döngülerin içinde dengelerimizi nasıl sağlayacağımızla ilgili keyifli çalışmalarda bulunduk. Bu konuda yaptığımız ilk kamp, farklı kamplarımız da olacak. Mutlaka ama mutlaka katılımınızı bekliyorum. Ben tüm katılımcılara canı gönülden yeni yollarında başarılar diliyorum. Keyifli kamplarda görüşmek dileğiyle.
Merhaba, çok keyifli bir kampı daha tamamladık. ReCode, zihnini yeniden programlama NLP kampına daha evvel NLP akreditasyon programına katılmış arkadaşlarımızla birlikte 3 gün boyunca Ağva'da keyifli bir kamp gerçekleştirdik. Bu kamp daha ziyade bilgi ve bilgilerin uygulanması ve duygularımızın açığa çıkması odağındaydı. Hem yüz yüze seanslarda kullanmak üzere uygulayabilecekleri teknikleri, hem bu teknikleri uygularken kendilerinde yönetmesi gereken duyguları keşfettiler. Oldukça verimli, katılımlı ve aktif bir kamptı. Tabii ki aralardaki keyifli sohbetler, yemekler, gezmeler, içmelerde de güzel vakitler geçirdik. Bu kampları biz NLP akreditasyon programları tamamlandığında uygulamanın pekişmesi anlamında sıklıkla tekrar ediyoruz. Böylelikle bilgiyi teoriden uygulamaya geçirerek kalıcı hale getiriyoruz. Önümüzdeki dönemde de yine NLP akreditasyon programları Eylül ayında başlıyor olacak. Umarım hayatını, zihnini, düşüncelerini ve düşünceleriyle birlikte duygularını dönüştürmeyi seçen herkese ilham verici olur. Ben Elif Oktav. Instagram hesabım Elif Oktav Inspire Yourself, YouTube hesabım da aynı şekilde ve web sitem elifoktav.com üzerinden etkinlikleri, kampları, eğitimleri takip edebilirsiniz. Ayrıca yüz yüze bizlerle tanışmak isterseniz Fener Yolu'ndaki ofisimizde de mutlaka bekleriz. Kendinize güzel bakın, ışıltınıza sahip çıkın. Görüşmek üzere.